Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <clears throat> uçaklar oyunu oynuyoruz. Arabamızı çıkartalım. Arkadaşlar ben videoda değilken paramı bayağı bir kastım. Bir de arkadaşlar size söyleyeyim, benim hesabım silindi. O yüzden yeni hesabım İB'de bakalım bir adımıza. Neredeymişim? İB'de 46 38 91. İsteyen arkadaşlık gönderebilir yani, arkadaşlık isteyen. Bugün bu şehri turlayacağız. Çılgınlıklar yapacağız. Yarışlara katılacağız. Rampalardan atlayacağız. Öyle öyle değişik değişik şeyler yapacağız işte. Allah. Uf. Oh, ah. Evet. Hemen burada teknemizi çıkartalım. Binelim. Neden gitmiyor? Allah. Tekrar çıkartalım. Ha, şimdi gidiyor. Biraz denizde gezelim. Tekne de hızlı gidiyor ya. Ama turbo yok. Tekne turundan sonra yarışlara katılalım. İyi olur bence. Ay. Şöyle şimdi. Burada yürümem lazım. Araba gelmiyor. Şöyle arabayı çıkartalım. Şu rampadan atlayacağım. Tamam tamam tamam. Araba hadi. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hangi oyunları oynayayım onları da yorumlara yazın. Şimdi atla. Aa. Arabanın benzini bitti arkadaşlar. O kadar sürdüm bugün sabah. Bir saatlik falan sürüş olmuştur. Allah. Ay, hayır hayır. Heh. Benzinciye geldik. Dur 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 dur. Son anda kazadan kurtulduk. Şöyle park edelim. Alo. Kimse yok mu? Hasan Usta. Yok musun? Bir bakalım.
Hop hop hop. Kimse yok. Alo Hasan Usta. Camara tıklatalım. İçeride de kimse yok ki. Neyse binelim. Evet, şimdi gidelim. Yarışlara katılacağız arkadaşlar. Burada turboyu takalım. Paramı 400 yaparım ya bu videoda. Kolay olur. Şehir turu tamamlanmıştır. Bir tane görev tamamlandı. Arkadaşlar siz bir yorumlara yazar mısınız? Telif yer miyim ki? Şarkı açacağım, telif yerim diye korkuyorum. Tamam. Şimdi şuradan yarışa katılalım. Hangi yarışa katılsam? Bu muydu yoksa o muydu? Oydu. Kısa yarışları seviyorum arkadaşlar. Ama buna da katılmayacağım. Ay, buna da katılıyorum. Hayır, katıldım. Abi gel. Gel. Yenileceğim ama neyse. Hem de çok kötü ezileceğim. Girdik. Videodayım, aman diyeyim, kötülük yapma. Ah, hayır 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 hayır. Arkadaşlar ya neyse, Bugatti alınca ben bunları görürüm. Bugatti almayı planlıyorum. Hop. Adam 7 saniyede bitirdi ya. Videodayım. Hayır yapma şunu. Adam jet çıktı ya. Öncekiyle aynı. Tamam, iki tane yarışa katıldık. 3 oldu neyse. Neyse ki birinciyiz. Evet. En kötü yarışımı sergiledim. 11 saniye. Olmuş. Bir tane de uzun yarışa katılacağım da uzun yarış hangisi onu bilmiyorum. Herhalde şu turuncuydu ya. İnşallah odur, yoksa biterim. Dur, nereye gidiyorsun? Araba. Son yarışımı da yapıyorum.
Paramı 400 yaparım. Güzel olur. Allah, bu da değilmiş. Bittim. Hadi gidelim. Checkpoint. Tamam. Bunlardan mı? Bu yolu mu takip ediyoruz? Ama bu yoldan gitmek zor, kayıyor. Ah. Checkpoint aldım mı? Kayıyor demiştim. Benim arabanın tekerleğini değiştirmem lazım. Nereden gidiyorum? Zıpla. Tekrar zıpla. Buradan gidersek. Buradan da git ve bitti. Çık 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 çık. Acil çık acil. İstemiyorum yarış marış. Aha. Kapat bakalım şunu. Benim golf arabam var ki buradansa. Peki böyle denesem. Burada şuraya doğru denesem. Golf arabam çıkar. Geri geri gidelim. Bir delilik yapacağım. Yok, sığmıyor. Şöyle gidelim. Acaba ne olacak ki? Şöyle bir şöyle geçelim. Ay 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 ne? Ha. <clears throat> Bu ne ya? Bu kadar mıydı? Şaka yapmıyorsunuz değil mi? Çalılıkların içinde saklanıyorum. Kafam gözüküyor. Ha, gözükmüyor. Çok iyi. Ama arabamı çıkartırsam. Arabam da gözükmüyor. Ha, oradan gözüküyormuş. <clears throat> Şimdi ne yapsak? Ne? Çık. Boşuna para harcatıyor. Şimdi bir bakalım. Bakalım bakalım nasıl yeni arabalar gelmiş. Motorlara bakalım. Ay. Şöyle. Sonic'e devam edeyim mi arkadaşlar? Şu an güncelleme gelmiş Sonic Speed Simulator'da. Ama yani güzel bir güncelleme değil. Ben de size tavsiye edeyim. O güncellemesi Tails zaten Robux'lu alamıyorsun. Değmez. Bunu alsam.
Aldım gitti. Neyse ki para toplayabiliyorum. Kolay bir şekilde. Ama araba almayacağım buradan. Arkadaşlar yapımcı artık oyuna da şey yapmıyor. Güncelleme getirmiyor. Bu ne ya? Baksana şu kapıyı bence küçültmesi lazım. Ve burayı bence güzelleştirsin. Şuna bak. Şuna bak. İçeri araba soktum. Kimsenin de haberi yok. Uf. Bu ne? Alamıyorum. Aa, bu Robux'luymuş. Yalnız bu ciddi ciddi mükemmel. Düşünsenize. Alabilirim ama istemiyorum. Param yetiyor. Bakın arkadaşlar ben şunu alacağım. Git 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 git. Bu ne? Hayır. Bu arada arkadaşlar arabaların da şey ha, adı değişik. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Bunu alamazsam bunu alacağım. Ama bu çok pahalı ama mükemmel. Bu ne ya? Bu ne alaka ya? Bu nasıl bu kadar pahalı, pahalı olabiliyor? Yani nasıl oluyor bu ya? Of, bu güzelmiş. Neyse ben niye bunu alacağım arkadaşlar ya da buna. Kanada olan neredeydi? Bok. Bunu da alabilirim. Her türlü Bugatti'yi alabilirim ama bunu almam. Bu o kadar iyi değil. Neyse hepsine bakarız. Şimdi bayiden çıkalım. Arabam orada kaldı. Oh. Bir şununla teste çıkalım hadi. Eski hesabımda vardı kırmızısı. Şimdi turuncu aldık. Mustafa ile video çekeyim mi arkadaşlar? Yusuf'la çekeyim mi? Turan diye bir arkadaşım var. Arkadaşımız var. Onunla çekeyim mi? Hepsini yorumlara bildirin. Yorum kapalıysa da yorumlarınıza bu arada kalp atacağım. Bunu hiç dememiştim ama atacağım. Arkadaşlar kanalımın iyi şeyini Sonic yaptım. Sence güzel sizce güzel olmuş mu? Kanalımın arka planını da Sonic yaptım. Yorumlara yazın. Yorumlar kapalıysa da bir sonraki videonun yorumlarına yazın. Hepsine teker teker kalp atıp okuyup like atacağım. Çok emek veriyorum. Lütfen. Aa, en fazla yüze mi basıyor bu? Turboyla da bu kadar gidiyor. Tamam, anladık. Şimdi şuradan turboyla atlayacağım. Bas turboya. Hadi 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 hadi. Bence bu atlayamayacak. Zar zor atladı. Ben sabit hızda gidiyorum arkadaşlar bu araba. 100. Başka hızda gitmiyor bu araba. Çarpmayayım. Kaza yapmamaya çalışalım. Daha yeni çıktı bayiden. Aa. 110 geçiyormuş ya bu.
Şeridimizi de bozmayalım. Zaten arkadaşlar bu şeritler çok küçük olduğu için bu araba sığmıyor mesela. Bugatti de sığmıyor. Hele o kamyon hiç sığmaz da bayiden yeni çıkan arabayı çarpıştırmayalım lütfen. Bakalım. Benim önceki arabanın turboyla hızında gidiyor valla. 140. Allah, araba birden kaza yapacakmış gibi sallanıyor. Valla. Ben beyaz araba sevmem arkadaşlar. Siyah da sevmem ama siyah rengi severim. Bir tane arabam siyah olacak bak. Onu istiyorum, siyah. Oha ya. Bu arada arkadaşlar benim bu mavi arabayla Lamborghini'yi geçiyorum. Her arabayı geçiyorum. Önüme gelen bir Bugatti'yi geçemedim he. Nasıl oluyor? Ya bu şeritler çok bozulmuş süre süre. Daha hızlı gidemez misin? Allah. Bayiden yeni çıkan arabayı vuracağız. Of. O neydi be? Şimdi rüzgar olsaydı o neydi kız derdi. Bu video arkadaşlar belki biraz uzun olabilir. Belki kısa olabilir. Benim en uzun videom 28 dakikalık Sonic Speed Simulator'da. Sonic Speed Simulator gelsin ve güncellemeye gelmişti arkadaşlar. Önceki güncellemeyi bitirdim. Amy'yi aldım. Ultra Knuckles'ı aldım. Knuckles'ı yapamamıştım bugün ve 5'e 1 oyuncağı gibi aldım. Çok kolay. Robux alacağım arkadaşlar. Grup açacağım. Grubuma gelebilirsiniz. Kıyafetimi Roblox TV ve Bobby oyunda var ya arkadaşlar. Kıyafetimi onlar yapıp bir de kendi kıyafetimi tasarlayacağım. Onlara da abone olmayı unutmayın. Onlara selam gönderiyorum burada. Çünkü iyi YouTuber'lar. Eron Papi de güzel. Onun kıyafetini yapmak biraz fazla Robux ama neyse. Zaten Propanda'ydım önceki hesabımda. Ve Propanda yapmak zordu. Başka hangi YouTuber'ın kıyafetini yapmamı istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Artık her şeyi yorumlara yazın arkadaşlar. Bir çoğaltalım like'ları, aboneleri, yorumları. 45 abone oldum. Kutlama yapacağım 100.000 abone olunca yüzümü göstereceğim. Yani istemiyor musunuz yüzümü göstermemi? Araba da gayet yavaş. Ben bence bu arabanın frenine basayım. Hiç kaza yapmadım. Çok güzel. Şu arabayla gitsem daha iyi olacak. Bu arabayla daha hızlı gidiyorum ve daha hızlı kasıyorum. Bir tura 10 saniye, 10 saatte bitiriyorum ya onunla. Baksanıza bu hemen fırladı gitti. Allah. Bununla da kaza yapma riski var. Allah'tan bir şey olmuyor arabaya.
Atlayabiliriz. Hayır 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 hayır. Evet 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 evet. Bu arabanın arka gidişi çok yavaş. <clears throat> Minecraft'a geri döneyim mi arkadaşlar? Minecraft'ta market yaptım. Köy vardı ya arkadaşlar, oradan gördüğümüz köy. Oradaki creeper patlama çukurlarını hep düzelttim. Kendi evime kasa yaptım. Kedi besliyorum. Sonra domuzlar besliyorum. Köpek besleyeceğim ama domuzları yiyebilir. Onu bilmem. Sonra <clears throat> şey yapacağım. Arkadaşlar. Market yaptım. Elmasla satılıyor. Öyle öyle. Evime kale yaptım elmastan. Güzel şeyler yaptım. Bir sürü köylümüz var. Hepsi ölüyor. Golem koyamıyorum. Golem yumurtası bulamadım. Golem yapımını da biliyorum ama zombiler niye golemleri vururken iskeletler onları öldürüyor okuyla. Ben de iskeletleri öldürüyorum. Mustafa ile o köyde o köyü mükemmel yapacağız. O köyün etrafını full demir şeylerle kapatacağım. Elmas kaleyle kapatacağız Musti ile ikimiz. Sonra de, camlar demir parmaklıklarla olacak. Çok güzel olacak arkadaşlar. Yani beklemede kalın. Çünkü çok güzel şeyler yapacağız Minecraft'ta. Size soru arkadaşlar. Bir duralım, şöyle çekelim kenara. Soralım. Minecraft mı? Roblox mu? Hangisi? Bence Roblox daha iyi. Roblox bu arada arkadaşlar 2006 yılında kuruldu. Minecraft 2009. Başka sevdiğiniz oyunlar var mı? Onları da yorumlara yazın. Yorumlara her şeyi yazın arkadaşlar. Yapıştırın şu yorumlara. Oh, Thug Life, oha. Hepsine teker teker kalp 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 bırakacağım. Arkadaşlar bastım turboyu, gidiyorum şu an. Hadi. Bir tur daha atarsam 400 olacak. Yaptığım tek şey burada arkadaşlar. Tur atıyordum, 400 oluyor. Oyunda kendisi hiç bana beleş para vermedi. Beleş para veriyordu eski hesabımda.
17 lira falan. Bir de arkadaşlar eskiden 300 yapmak bir saatimi falan alıyordu. Şimdi 4 saatimi almıştı eskiden 300 yapmak. Şimdi çok kolay geldi. Artık 400 yapıp kapatıyoruz. Roblox Minecraft dövüş oyunu haricinde başka oyun oynayayım diyenler de yorumlara yazsın. Ay. Bak geçiyorum arkadaşlar. Hadi 400 olmak üzere. Oraya varınca 400 olduysa video biter ya herhalde. Aha. Turboyu takacağım. Taktım turboyu.